Bir ah kaldı gülüm aman aman aman.
Orayı çok uzattın kanka.
Uzat uzat istediğin kadar.
Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim. Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim dedi eyvah eyvah.
Ah ah.
Bu derdim def'ule hakiki bir ilah kaldı gülüm aman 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 aman.
Ait be. Kardeşim benim.
Ne kara günlerde beni halk etmiş Mevlam. Ne kötü günlerde beni doğurdu zavallı anam.
Ah ah.
Tutundu şemsi baktım, gonca güllerim simsiyah kaldı gülüm aman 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 aman. <clears throat> Ölümün eydinen dinen sebebimsin oy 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 oy.
Anam ah.
Kapat.
Kardeş.